Selam. Bugün Galavasana'yı deniyor olacağız. Kısa anlatımlı bir video olacak. İki tane giriş şekli var. İkisini de gösteriyor olacağım. Dikkat etmeniz gereken birkaç tane nokta var. Onların üzerinden geçiyor olacağım. Dediğim gibi kısacık bir video olacak. Öncesinde bileklerinizi ısındırmış olduğunuzdan emin olmanızı istiyorum. İlk önce e, yerden giriş şeklini gösteriyor olacağım. Sanki derin, derin çömelmenin içine yerleşirmişim gibi ama dizlerimin arası kapalı, kapalı ve ayak topuklarım şu anda yere basmıyor. Buradan sol elimi yere yerleştiriyorum ve sağ elimin desteğiyle sağ ayak bileğimi yerleştiriyorum sol diz kapağımın üzerine doğru. Eğer ki burada topuklarınız yere basarsa, bu esnekliğiniz varsa daha rahat edebilirsiniz ama topuğunuz yere basmadığı sürece de pozun içine girmenizde hiçbir sakınca yok. Ee, önce bir yan taraftan gösteriyor olacağım. Yerleştirdikten sonra sağ ayak bileğimi sol diz kapağımın üzerine, ellerimi ayaklarıma çok yakın değil, ayaklarımdan yaklaşık bir karış dört parmak kadar ileriye yerleştiriyorum. Burada sağ ayağım pelte gibi durmuyor. Sağ ayağımı takmak istiyorum sol kolumun üstünde, dirseğimin yukarısında, yani altında değil, yukarısında bir noktaya. Sadece takmakla yetinmiyorum. Aynı zamanda sağ ayağımla iyice buraya baskı yapıyorum sol koluma. Yani sanki bunu buraya ben e, yapıştırmışım e, bir yapıştırıcıyla gibi sürekli buraya doğru itiyorum. Sol koluma doğru itiyorum. Sonrasında ellerimi yere yerleştiriyorum. Buradan biraz kalçayı yukarıya doğru kaldırıyorum. Şimdi şöyle bir şey deneyebilirsiniz. Bu ayak, sağ ayak koltuk altına doğru olabilir. Dirseğin üstünde de olabilir. Daha yukarıya getirdiğimde beni birazcık zorluyor. Ama ikisini de gösteriyor olacağım. Aynı zamanda bu sırada da sağ dizim de sağ dirseğimin üzerinde. Yani ayağımla bir kolu kendime doğru iyice çekiyorum. Ayağımı oraya taktım. Dizimle de diğer dirseğimin üzerine basabildiğim kadar, itebildiğim kadar itiyorum. Burada dirsekleri büktüm. Ağırlığı öne doğru verdim ve yavaşça ilk amacım sol ayağı şöyle bir havaya doğru kaldırmayı denemek. Eğer ki burada başarılıysak bunu denemeye devam ediyorsun. Şimdi yukarıdan girişini göstereceğim. Sonra ayağı nasıl uzattığımızı ve dikkat etmeniz gereken iki tane nokta var. Onu söylüyor olacağım. Ayaktan girişte de bu hani bazıları için daha kolay, daha dengeli bir giriş sağlıyorlar. Ben oturarak girmekten de gayet keyif alıyorum. Sanki figür forun içine yerleşirmişim gibi sağ ayak bileğimi yerleştiriyorum sol diz kapağımın üzerine. Sol dizimi burada büküyorum ve artık iyice kalçayı aşağıya doğru indirdim. Sağ dirseğimi sağ dizimin üstüne, sol dirseğimi sağ ayağımın üzerine yerleştiriyorum. Ve buradan bir deniyorum ellerimi yere doğru götürmeyi. Eğer burada ellerimi yere değdirebiliyorsam sonra yavaşça sol dizi büküp bir de bu şekilde girebilirim. Ya da demin benim gösterdiğim gibi direkt yerdeyken ayağı alıp hop diye koyabilirim. Şimdi iki tane dikkat etmemiz gereken nokta var. Bir tanesi şu.
Yandan gösteriyor olacağım. Eğer ki ilk önce yerleştin, ayağını çok güzel taktın. Ellerin gene ayaklarından e, bir karış dört parmak kadar ileride. Eğer ki bu ayağın yavaş yavaş sen fark etmeden diz kapağından kasığına doğru gelmeye başlarsa, yani şöyle bir pozisyonun içinde bulursan kendini, ki bu çok oluyor, buradan girmeye çalışmak çok zor gerekiyor. Yani bu ayak böyle kasığa doğru geldiğinde fark ettiysen sol dizin de böyle aşağıda pelte gibi kalıyor. Buradan girmek çok zor. Dikkat etmen gereken şey ayağı olduğu yerde tutmaya çalışmak sürekli. Tuttuktan sonra sol dizini de sağ bacağına yapışık tutmaya çalış. Yani bu ikisi ayrılmasın. Bir yapışık halini göstereyim, bir ayrılmış halini göstereyim. Daha net anlayacaksınız. Şimdi buradan girmek çok rahat ama ne zaman ki bu diz, bu sol topuk değmiyor sağ ayak bileğime, buradan girmek çok zor. Ne zaman ki bu ikisi birbirine yapışık, o zaman buradan girmek çok rahat. Ve ne zaman ki bu ayağın taktığın, kola taktığın ayağın yavaş yavaş kasığına doğru kaymaya başlıyor. Buradan girmeyi deneyelim. Buradan da girmek çok zor. O zaman garip bir hal alıyorum. Bu ayak kalıyor dizin üzerinde. Şimdi gerçek girişi gösteriyorum. Avuçlarını yerleştirdin. Buradan dirsekleri bükerken öne doğru gelmek yerine her zaman yaptığımız gibi avuçlarını bastın yere, kalçayı hafifçe yukarıya doğru kaldırdın. Dirseklerini geriye doğru bükerken taktın sağ ayağını ve yavaşça buradan sol ayağı havalandırmayı denedin. Bakışlar da yerde. Şimdi bir indim. Bu sefer arkadaki ayağı uzatmayı deniyor olacağız. Ben tekrardan yerden yerleşiyor olacağım. Sen nasıl istiyorsan öyle yerleştir. Sol elimden destek aldım. Topuğum havada olabilir, yerde olabilir. Yere basmıyorsa topun biraz daha zor olacak senin için bu süreç. Sağ ayak bileğini yerleştirdin sol diz kapağının üzerine. Buradan getirdin ellerini yaklaşık ayaklarının bir karış dört parmak kadar ilerisine. Sağ ayağının burada pelte gibi olmadığından emin oldun. Ve sağ ayağınla böyle sol kolunu sanki kendine çekmek ister gibi iyice taktın sağ ayağını. Hatta ben burada sağ ayak parmaklarımı da hani flex yapıyorum ki iyice kavrasın diye. O kolu avuçlarını köklediğin yere kalçayı şöyle bir yukarıya doğru kaldırdın. Dirseklerini geriye doğru bükerken yerleştirdin sağ dizini sağ dirseğin üstüne ve sağ ayağını sol dirseğinin arkasına taktın. Buradan ağırlığı öne verdin, sol bacağı kaldırdın. Şimdi sol bacağını dümdüz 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 geriye doğru uzatıyorsun ve yukarıya.
Ve nefes verdin. Yavaşça çıktın buradan. Bir tarafın daha kolay olabilir, bir tarafın daha zor olabilir. İki tarafınla da dene ve güçlendir bedenini. Tekrardan son bir özetliyorum yapmamız gerekenleri. Elleri nereye yerleştirdiğim önemli. Kola takacağım ayağı dirseğimin üzerine yerleştirmem önemli. Ve burayı sürekli sarmalamam önemli ayağımla. Ve bu ayağın diz kapağından kasığa doğru gelmesine engel olmam gerekiyor. Aynı zamanda da sağ ayak bileğimle sol dizimin de diz kapağımın da birbirine yapışık kalması kalıyor. Yani bu arayı hiç açmamaya çalışıyorum. Hem elimle, pardon ayağımla kolumu çekiyorum, hem dizimi ayak bileğime doğru itiyorum ve bu pozisyon içindeyim. Belki istersen hani bunu böyle de çalışabilirsin birazcık tam hizanı bulmak için, ne yapman gerektiğini anlamak için sağlı sollu birkaç tane burada bu duruşun içinde kalabilirsin. Umarım faydalı olmuştur bu anlattıklarım. Bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim.